Belçika İslam Federasyonu 1981 yılında cemiyet bazında, 1986 yılında ise federasyon bazında kuruldu. Belçika İslam Federasyonu sosyal, dini, kültürel faaliyet yapan bir federasyondur. Belçika'da başta bizim kendi neslimiz olmak üzere dini literatürde yerel lisanlı olmasının faydaları hem kendi çocuklarımız, neslimiz açısından hem de çevremizdeki gayrimüslimler açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Ve onun için dinimizin yabancı dilde literatür geliştirmesinde daha faydalı olacağını düşünüyorum. Belçika'da haklarımızın alınması noktasında Belçika Müslümanları Temsil Kurumu Egzekütifi önemsiyorum. Geçirmiş olduğu evrelerde eksiklikler, aksaklıklar olmasına rağmen gerek seçimlerde gerek temsiliyette ama bugün geldiği noktada almış olduğu haklar konusundan kendilerini tebrik ediyorum. Bütün bu çalışmalarda emeği geçenleri. Bundan sonra da gelmesi geldiği nokta Belçika'daki Müslümanların haklarının alınmasının en iyi şekilde takibinin olması bakımından hangi yol önemliyse bunları hep beraberce kararlaştırıp bu şekilde haklarımızın alınması noktasında faydalı olacağına inanıyorum ve egzekütifle devam diyorum. Başörtüsü dediğimiz gibi buna inananların, öyle söyleyeyim, hanımlarımızın, kızlarımızın kendi iç dünyalarına havale etmek lazım. Ne ana babalar tarafından baskı ne de devlet kurumları tarafından açma baskısı her iki taraftan da yanlış görüyorum. Tamamen açacaklarsa da kendi hürriyetleriyle açmaları lazım. Babaları, anaları bir baskı uygulamamaları lazım. Örtüyorlarsa da devlet de başta okullar olmak üzere kendi inançları doğrultusunda örtmeleri lazım. Hiç kimsenin etkisinde ve yetkisinde olmamaları lazım. İmamlarımızın tabii birden bir kurum hemen kurulduğu zaman istediğimiz konumda olamaz. Doğru değildir bu zaten. Ama bugüne kadar Türkiye'den nasıl din dersi öğretmenlerimiz gelmişse belli zaman içerisinde burada yoksa Türkiye'den gelebilir ama ileri vadede imamlarımızı da burada yetiştirme noktasında gayret sarf etmeliyiz. İlahiyat fakültelerini burada kurmalıyız. İmam yetiştirme, din dersi öğretmeni yetiştirme faaliyetlerimizi burada sürdürmeliyiz. İmamlarımızın gelecek neslimizi ve çevremize faydaları olması bakımından da birden olmasa bile yavaş yavaş artık yerel lisanla da hutbeleri vermeleri, sohbet vermelerini temin etmeliyiz diye düşünüyorum. İlahiyat fakültelerimizi de dediğimiz gibi şahıslar veya belli kurumlar değil, geniş tabanlı Belçika'daki Müslümanların ortaklaşa konsensüs kurabileceği bir bazda müfredatıyla nerede nasıl neyi yapmamız gerektiği noktasında uzun bir çalışma yapıp ondan sonra yine Belçika'daki Müslüman toplumun kararıyla olması gerektiğine inanıyorum. İslam okulları ve diğer kurumlarla ilgili düşüncem şudur. Yani burada biz bir kere uyum içerisinde, karşılıklı anlayış içerisinde, karşılıklı entegrasyon içerisinde, yani bizim bazı şeyleri hoş görmemiz gerektiğine inandığımız gibi karşımızdaki, buradaki yaşadığımız toplumun da bizim efendim yaşantımıza hoş görmesi gerekir. Ben uyumu bu şekilde algılıyorum ve dolayısıyla getolaşmaya ve entegrasyon olmayan şeylere karşıyım. Bunun ne olursa olsun ama gerek okul olsun gerek başka bir kurum olsun, beraberce yaşadığımız bu topraklarda uyum içerisinde yaşamamızın nasıl olması gerekiyorsa o şekilde yapmamız gerektiğini ve İslam okullarımızın da dinimiz tabii ayrı bir din olduğu için burada demin ifade ettiğim gibi geniş tabanlı bir organize ile insanlarımıza